Hanımefendiler, beyefendiler, gençler, çok kıymetli çocuklar, hepiniz etkinliğimize hoş geldiniz. Bu etkinlik biz geldiğimiz günden bu tarafa daha üç seneyi doldurmadı. Aşağı yukarı iki buçuk yıl oldu. Ama yirmi sekizinci etkinliğimizi yapıyoruz. Bu etkinlik yirmi sekizinci etkinliğimiz. Maşallah etkinliklerimiz her geçen gün daha da çoğalıyor, daha da kıymetleniyor ve her seferindeki etkinlik bir sonrakinden daha kıymetli, daha çoğulcu hale geliyor. Bir etkinlik süresince, ilkbahar etkinliği süresince herhalde on bine yakın ziyaretçimiz oluyor bu arenada, bu caddede. Evet, sizler bunlara teveccüh ettiğiniz müddetçe, itibar gösterdiğiniz müddetçe biz bu etkinlikleri yapacağız. Tabii zaman zaman da salonda etkinlikler yapıyoruz. Burada sitemizde oturan veyahut da dışarıdan getirdiğimiz kıymetli, değerli insanlar konferanslar veriyorlar. Bu konferanslar hem e, millet için hem de hepimizin eğitim için çok kıymetli, çok değer ifade ediyor. Bunlar on beş gün önce Ahmet Şimşirgil Hoca'nın çok değerli bir konferansı vardı. E, salonumuz tamamen doldu. Ayrıca e, YouTube kanalından da o gece itibariyle yüz binin üzerinde insanlar bu konferansı izlediler. Hem konferansı izlediler hem de sitemizin tanınırlık oranı çok ciddi manada ileriye doğru gitti. Evet, bu gençlerimiz için, bu gençlerimiz, bu çocuklarımız için biliyorsunuz burada pazar yerleri açıyoruz. Pazar yerleri açmamızın maksadı bunlar hayata erken atılsınlar. Bizim çocukluk zamanımızda bizleri babalarımız bir yere çırak verirlerdi. Yani hangi meslek grubu olursa olsun o çıraklık yaparken çocuk orada adeta bir eğitim alırdı. Aynı şeyleri de biz burada ilkbahar ve sonbahar etkinliklerimizde çocuklarımız için standlar açtırıyoruz. Görüyorum ki anneler, babalar ve çocukların kendileri de bu işten çok memnunlar. Hayata dair çok büyük katkıları olacağı kanaatindeyim. Evet.
Ayrıca çocuklarımız için yeşil masamız var. Yeşil masada her cumartesi günü e, site gönüllüleri diye bir grubumuz var. Bu gönüllü çocuklar Elvan Bey'in başkanlığında sitemizdeki olan noksanlıkları her cumartesi geziyorlar. Bu çocuklar aynı zamanda görüyorlar ve onları rapor halinde yapıp biz onları düzeltme yolunda gidiyoruz. Aynı zamanda da çocuklarımızı bu arada eğitiyoruz. Ve bu arada da sitede yanlış yapılan şeyleri onlar da görüyorlar. Diyorlar ki evet bunlar yanlış, bunları yapmamaları lazım. Arkadaşlarına ikaz ediyorlar. Bu çöp buraya atılmaz, bu sehpa kırılmaz, burada yenilip içildikten sonra bunlar burada bırakılmaz gibi çocuklarımız burada aynı zamanda eğitim görüyorlar. Evet, altı Şubat'ta on bir ilimizde Allah bir daha göstermesin bir deprem oldu biliyorsunuz. Bu depremde biz site yönetimi olarak oturduk, ne yapalım diye bir görüştük. Denildi ki arkadaşlar hep beraber sitemize bunu bir duyuralım. Sitemize duyurur duyurmaz site ayağa kalktı ve siteden altı tır malzeme çıktı. altı tır. Bunun içerisinde gıda da vardı. Yiyecek efendim, giyecek, e, diğer e, eşyalar olmak üzere halısı, kilimi, yatak, yorgan her şey vardı. Altı tır, bunları efendim deprem bölgelerine gönderdik. Gönderirken de oradaki oradaki depremzedelerle irtibat kurarak buradan başına bir arkadaşımızı koyduk. İhtiyaç sahiplerine ihtiyacı kadar malzemeyi yerinde dağıtmak kaydıyla. Yoksa buradan o tırı gönderdik. Orada işte başına neler geldi duyduk basında. Öyle bir olay olmadı. Dolayısıyla yani sitemiz çok duyarlı. Çok duyarlı olduğu için biz bu tip etkinlikleri yapıyoruz. Yani aynı zamanda Yeşil Masa'nın bir başka görevi var. Sitemizde oturan, ihtiyaç sahibi olan insanlar var. Kimse bilmiyor, kimsenin de bilmesini istemiyoruz. Bu masada, bu masada sitemizden e, buraya yardım etmek isteyen insanlarımız yardım getiriyorlar. Biz de onların yardımlarını o insanlara ulaştırıyoruz. Tabii burası yirmi bine yakın oturan insan, her e, ekonomik durumda olan insan var. Hatta işi çok iyiyken işi bozulmuş olan insanlarımız var. Kimseye bir şey söyleyemiyorlar. Biz bunları kimse bilmeden, kimse görmeden sizlerden gelen bu şeyleri onlara e, takdim ediyoruz. Aynı zamanda sitemizde bir kuruluş var. Adı Tacev Vakfı. Bu Tacev Vakfı da hedefleri şu, biz onlarla zaman zaman görüşüp toplantılar yapıyoruz. Sitemizde her doğan çocuğa Kur'an-ı Kerim öğretmek. Öğretirken de ücretsiz olarak öğretmek. Sistemleri bu. Onu da bilmenizde burada aynı zamanda Tacev Yönetim Kurulu'na da teşekkür ediyorum. Ee, onlar çünkü hakikaten zaman zaman gittiğimde görüyorum. Onlarca, yüzlerce çocuğa fi sebilillah karşılıksız Kur'an-ı Kerim öğretiyorlar. Anneler babaların çok memnun olduğunu buradan görüyorum. Evet, aynı zamanda sitemizde çalışan Site yönetim kurulu olsun veyahut da peyzajında, temizliğinde, güvenliğinde olan arkadaşlar gerçekten can siparhane çalışıyorlar. Onlara da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da onlara yardımcı olmanızı istiyorum. Şimdi sitenin hemen hemen bütün işlemleri tamamlandı. Sadece sadece bir güvenlik meselesi kaldı. Onda da çok ciddi mesafeler kat ettik. Küçükada ve Büyükada'da arz ettiğimiz noktaya gelmek üzere. Burada da bayağı mesafeler kat edildi. Sizlerden rica ediyorum. Site güvenlik görevlilerine bu konuda yardımcı olmanız. Kurallar koymuştuk. O kurallara uyulduğu müddetçe sitemiz gerçekten arz edilen güvenlikli hale gelecektir. Evet, biliyorsunuz bu organizasyonları biz sitenin bütçesinden yapmıyoruz. Yani bugüne kadar yirmi sekiz organizasyon yapıldı. Hiçbirisi sitenin cebinden bir kuruş çıkmamıştır. Sponsorlarımız var. Sağ olsunlar sponsorlar. Aynı zamanda bu sene e, sitede tezgah açan çocuklarımızdan ve büyüklerimizden katkı olsun. İkincisi de işe daha sahip çıksınlar diye onlardan da cüzi bir miktar e, talep edildi. Onlardan toplanan bu paralarla bu organizasyonlar yapılıyor. Aynı zamanda organizasyona e, sahip olan, organizasyona sponsor olan şirketlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, mehterimiz sabırsızlıkla bekliyor sizlere konser vermek için. Konserden sonra büyük bir etkinlik alanı. Sizleri konserle, mehteranla baş başa bırakıyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Efendim biz de Diriliş Mehteri olarak hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Gününüz hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Sefalar.
Gittin neden gelsin baban, gittin neden gelsin baban, hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşa. Orduların pek çok zaman vermiştiler dünya.
Ürünlerimizi tanıtıyoruz. Etkinliğimiz bizim buralarda olduğumuz için, çevremiz yakın olduğu için biz de bunları değerlendiriyoruz. Biz de bir Marmara bizim standlarımız, kendi yerlerimiz. Ona göre çalışıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Sağ olsun başkanımız bize bu önceliği verdiği için buranın Marmara bir e, Marmara bir standlarına bize yardımcı oldular. Allah razı olsun hepsinden. Tek tek elektriğimizi, montalamalımızı, raflarımızı ilgilendiler. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Görevli arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
İlk defa bir sitede böyle bahar şenliği, bahar etkinlikleri gördüm. E, çok mutlu oldum. Çok da hoşuma gitti. E, beni buraya davet ettiği için ve bana bu fırsatı verdiği için e, yönetime ve e, Elvan hocama da çok teşekkür ediyorum.
Marmara İhlas Evleri'nde çok büyük bir festivalin içindeyim. Evet, bu festivale herkesin katılmasını tavsiye ediyorum.
Biz İstinye Üniversitesi'nde öğrenciyiz. Gönüllülük çalışmaları dersi için buradayız. Huzur Bulan Gönüllüler grubu olarak kazandığımız e, paralarla e, LÖSEV'e bağışlayacağız. E, projemiz için bayağı katkıda bulundular. Bayağı da rağbet gördük. Herkes çok yardımcı oldu. Çok teşekkür ederiz.
Marmara Evleri birinci kısım geçen sene de e, çok güzel festival olmuştu. Bu sene de yine aynısı olunca e, biz de babamızın vefat sebebiyle, kayınpederimin vefatı sebebiyle keşkek dağıtmıştık. Geçen sene dokuz tencere dağıtmıştık. Bu sene de e, bir on tencereye yakın keşkek getirdik. Balıkesir Edremit e, yöresinden. E, burada gelen insanlara, ziyaretçilere hayrına e, keşkek dağıtıyoruz. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Site yönetimini de tebrik ediyoruz. E, gerçekten hem insanlar yöresel şeylerin tadına bakabiliyor, hem e, burada çocuklarını gerek kendileri gerek çocukları eğlenebiliyor. E, o sebeple teşekkür ediyoruz.
Döşetti Hicaz'a demir yolları, kuruldu Hamidiye alayları. Döşetti Hicaz'a demir yolları, kuruldu Hamidiye alayları. Hudutlara koştu on binlerce can, hudutlara koştu on binlerce can. Serdarı Hakan Abdülhamit Han, Reisi Cihan Abdülhamit Han, Serdarı Hakan Abdülhamit Han, Reisi Cihan Abdülhamit Han. Haliç'te yeni bir tersane kurdu, denizaltıları deryaya vurdu.
Hanımefendiler, beyefendiler, gençler, çocuklar, mehterimizi beğendiniz mi?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, siz de mehteran olmak ister misiniz?
Evet, sitemizin bir gönüllüleri var biliyorsunuz. Bu gönüllülere kayıt olanları yeniden kaydediyoruz. Bir mehteren takımı kuracağız, bunlardan kuracağız. Çocuklardan bir mehter takımı ve şefimiz de efendim bunları eğitecek. Bize böyle bir şey kazandıracak. Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu site gönüllülerini biz çok önemsiyoruz. Site gönüllüleri ayrıca bir tiyatro kulübü de kuracağız. Ama gene site gönüllülerinden yapacağız. Bizim, bizim işimiz, gücümüz bu gençleri eğitmek, bu gençleri topluma kazandırmak, annesine, babasına, ailesine, ülkesine, milletine kazandırmak derdimiz bu. Hep beraber el birliği içerisinde sizler de yardımıyla bunlar olacak inşallah. Evet, etkinlik mehteranımız da burada. Bu mehteran etkinliği bitiyor ama öbür taraftaki efendim diğer etkinliklerimiz artık akşam saat yedi, sekiz, dokuz orası ucu açık. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu bir sonraki etkinlikte buluşmak üzere. Yirmi sekizi bitirdik. yirmi dokuzuncu etkinlikte insan, inşallah hep beraber gene olacağız. Sağ olun, var olun, hayırlı günler diliyorum.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, Ferhat ile Şirin gibi biraz. Herkesin elbet var bir sitesi. Bizimkisi cennet gibi biraz. Cennet gibi bizimkisi bir siteden ötesi. Masalsı bir şehir gibi biraz.